Merhaba arkadaşlar, köy evinden selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Size de yeni bir video ile geldim. Şimdi vişne toplama zamanı. Vişnelerim oldu ve topladıktan sonra da bir şurup elde edeceğim. Bir tane vişne ağacım var. Şimdi göstereceğim onu da size. Alt kısımlarını biraz topladım. Üst kısımlara da şimdi merdiven getireceğim. Geri kalanını da toplayacağım. Ondan sonra vişne şurubu nasıl yapılır? Ama organik vişne şurubu. Tıpkı kiraz saplarından nasıl faydalanıyorsak vişnenin saplarıyla birlikte organik, katkısız, şekersiz bir şurup yapacağız. Ve yaz boyunca tüketebileceğiniz çok leziz bir şurup olacak bu. Kışın da tüketmek isteyenler tüketebilirler. O yüzden video izlemeye devam. Önce size vişne ağacımı bir göstereyim. Ondan sonra merdivenini getireyim. Kalan vişneleri de toplayalım. İşte benim vişne ağacım. Bir tek bir tane ağaç zaten arkadaşlar. Ama üzerlerinde görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım. Vişneler var. Bunlara uzanamadım. Şimdi bunları merdiven getireceğim. Tek tek bunları toplayacağım. Alt kısımları az önce söylediğim gibi topladım. Herhalde buradan büyük ihtimal 2 kilo gibi vişne çıkar diye düşünüyorum. 2 kilo vişneye de zaten biraz sonra şurubunda nasıl uygulama yapacağımı da göstereceğim. Ne kadar su gireceğinden bahsedeceğim. Ve birlikte şurubumuzu da pişireceğiz. Video izlemeye devam. Arkadaşlar biraz topladım. Şöyle de göstereyim, mis gibiler. Ama tahmin ettiğimden daha fazla çıkacak bence. 2 kilo dedim ama 3 kilo kadar çıkabilir. Bir de çocukluğum geldi aklıma. Bu vişne ama kirazları böyle küpe yapardık kendimize. Üçlü ikili olanları bulup şöyle ben de takayım, eskilere gideyim çocukluğuma. <laughs> Ay ne kadar keyif alırdık. Sizlerde de var mıydı onları yapan? Mutlaka vardır. Kız çocukları öyledir. Süslülerdir, böyle doğal küpe yapardık kendimize. <laughs> Güzel oldu mu? <laughs> Neyse, işin şakasındayım. Hadi bakalım şurup yapımına geçelim. Önce vişnelerimizin bir güzel tozunu alalım yıkayıp. Yıkadıktan sonra bir güzel de süzeceğiz. Ondan sonra bakalım neler yapacağız, nasıl pişireceğiz, içine neler koyacağız.
Geldi vişnelerin pişirilmesine. Şimdi vişnelerimizi saplarıyla birlikte pişireceğiz arkadaşlar. Ve birazcık ezeceğiz. İsterseniz siz bir aparatla da ezebilirsiniz. Ya da böyle elinizle ezebilirsiniz. Birazcık ezmemdeki sebep içi, dışı, çekirdeği hepsi birlikte birbiriyle kaynaşacaklar. Ama dediğim gibi aparat belki daha iyi olur ezmesi açısından. Ben şöyle elimle bir güzel mıncıklayacağım kendisini. Bir yoğuracağım yani. Ondan sonra bakın suyu da çıkmaya başladı zaten. Tenceremize boşaltacağız. Bu şekilde boşaltacağız. Yine video izlemeye devam. Neden bu şekilde yaptığımı da yine size pişirirken anlatacağım arkadaşlar. İçine bir şeyler daha girecek ama. O yüzden kaçırmayın, videoyu atlamayın. Koyacağım şeyleri de size yine göstereceğim. Vişnelerimi bir güzel ezdim. Gördüğünüz gibi ve sulandı. Hiç su koymadım bakın arkadaşlar. Kendi vişne suyu bu sadece şu anda. Şimdi bunu tenceremize boşaltacağız. Tenceremizi şöyle bir yakınlaştırayım. Önce birazcık şu katı yerinden alacağım. Bunu da kaynatacağım. Çünkü vitaminli yapıyoruz. Organik. Çekirdeğiyle, sapıyla, her şeyiyle pişecek. Ve çok leziz bir şey olacak. Sonra süzeceğiz tabii. Şifa kaynağı organik bir şurup yapıyoruz şu anda. Şöyle alalım, bunu da boşaltalım tenceremize. Oo, harika. Çok güzel oldu. Şimdi su da koyacağız. Su ilavesini de size hemen göstereyim. Şimdi bu 2 kiloluk bir vişne. Buna tabii ki ne kadar çok su koyarsanız o kadar çok sulu bir şurup elde edersiniz. Yani isteğe bağlı. İsterseniz 2 kiloya vişneye 2 kilo su ilave edebilirsiniz. İsterseniz 3 kilo su ilave edebilirsiniz. O size kalmış. Suyumuzu da böyle ilave ediyoruz. Ben şu anda 2 kiloya 2 kilo su ilave ediyorum. Suyun çekme payı da var. Onu da ekledim. Yani isterseniz daha sıvı olsun derseniz 3 kilo ilave edebilirsiniz. Evet. Şimdi hazır ama bir şeyler daha koyacağız. İzlemeye devam. 2 kilogram vişnemize 2 kilogram da suyu ilave ettik ama şimdi tabii vişneler eşki. Buna tatlandırmamız için bir şeyler koymamız lazım. Şeker koymuyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Organik olması için bal koyuyoruz. Balın da mümkünse doğalını bulun. Çünkü her bal bal değildir. Ne kadar koyacağız derseniz şöyle göstereyim. Bu birinci. Ben 2 kilograma 4 yemek kaşığı koyacağım. Yani 4 kilo yaptı ya şu an tenceremiz. Her bir kiloya bir yemek kaşığı dolusu bal ilave ediyoruz. Şimdi gelelim pişirilmesine. Küçük tüpümü getirdim. Şöyle bir altını yakayım önce. Sonra şöyle vişnemizi de yerleştirelim tenceremizi. Ve kaynamaya bırakalım arkadaşlar. Bunlar da pişirme önemli. Pişirme süresi ne kadar uzun tutarsanız o kadar bozulmayacaktır yaptığınız vişne şurubu, vişne reçeli ya da vişne eşkisi. Evet, kaynamasını bekleyeceğiz şimdi. Kaynadıktan sonra şöyle şunlara biz kef deriz. Beyaz beyaz kefi çıkacak. Sonra da onları alacağım ve video izlemeye devam. Şurubumuz kaynamaya başlıyor. Kaynarken de tabii köpükler çıkıyor. Bu köpükleri de alıyoruz arkadaşlar. Çünkü köpükler caşmasına sebep olacaktır. Köpükler çıktıkça köpüklerini alacağız ve uzunca bir süre kaynatacağız. Şurubum kaynamaya devam ediyor. Ne kadar sürdü derseniz şu an yarım saattir kaynıyor ama daha kaynatacağım. Şöyle göstereyim bakın. Rengini de verdi, koyulaşmaya başladı. Ama daha da koyu kıvamda istiyorum. Çünkü zaten konsantre olacak bu arkadaşlar. Sulandırarak içilecek. Bir yarım saat daha herhalde kaynatırım. Ne kadar kaynattığımı yine size söyleyeceğim. Şurubum tamam arkadaşlar. İstediğim kıvama geldi. Biraz koyulaştı ve altını kapatabiliriz. Ne kadar pişirdin derseniz 1 saat kadar pişti. Kaynara çıktıktan sonra 1 saat yeterli oldu. Tabii daha uzun süre pişirirseniz daha koyu kıvamlı şurup elde edersiniz ve süzmeye başlayalım. Ben böyle bir süzek tercih ettim. Siz farklı, daha ince süzek kullanabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş süzdürelim. Tortu biriktikçe süzekten boşaltacağım, dökeceğim. Önce biraz suyunu alalım. Bakın hemen süzdü zaten. Tortu birikti. Tortunu dökeceğiz şimdi. Tekrar boşaltacağım kalanı da. Çöpüyle, çekirdeğiyle, hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Bakın zaten pişti, yumuşadı, bıraktı kendini ve suyunu veriyor bize. Şimdi şu süzektekini bir boşaltalım. Ve süzmeye devam edelim. Biraz alalım. Pratik arkadaşlar. Bu gerçekten cidden çok pratik. Gördüğünüz gibi bütün suyunu da bırakıyor. Geriye çekirdeğiyle sapları kalıyor, görüyorsunuz. Suyunu bıraktı. Şu devrilmeden bir alayım. İyice süzdük. Gördüğünüz gibi.
Size ama şu kıvamını da göstereyim mi? Bakın çok güzel bir şekilde de koyulaştı. Daha da isterseniz bunu tekrar kaynatabiliyorsunuz ama gerek yok. Çünkü uzun süre kaynattığım için direkt şişeye dolduracağım. Vişne suyumu boşaltmak için de böyle ağzı vakumlu bir şişem vardı. Onu getirdim. Şimdi boşaltalım içerisine. Bir tane de tabii huni vazgeçilmezimiz. Zorlanmadan koyabilmek için. Oh, mis gibi doğal vişne suyu, vişne şurubu. Ama bu arkadaşlar konsantre, sulandırılacak kullanırken. Şöyle şişemizde bir güzel dolduralım. İşlem tamam ve vakumlu kapağımızı kapatıp kapatıyoruz bu şekilde. Şöyle bir de sizin için tadına da bakacağım. Buzlu bir bardak da getirdim kendime. Bakın arkadaşlar, yarıya kadar dolduracağım. Ve geri kalanına su ilave edeceğim. İşte vişne şurubumuz hazır. Şimdi içeyim bakalım tadı nasılmış. Harika olmuş. Biraz şekeri az. Balı arttırabilirsiniz. Biz çok şekerli içmiyoruz, tüketmiyoruz zaten. Şekerli sevenler balını biraz daha yoğun koyabilirler ama çok leziz olmuş gerçekten. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Size vişne ekstratı nasıl hazırlanır göstermiş oldum. Hem de en doğalından. Gördüğünüz saplarıyla birlikte, çekirdekleriyle birlikte kaynattık. İçine şeker değil bal koyduk ve çok doğal bir vişne şurubu elde ettik. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu suyu vakumlamadan da normal bir şişede ağzı kapalı bir şekilde serin bir yerde ya da buzdolabınızda da muhafaza edebilirsiniz. Uzun süre kullanabileceksinizdir. Neden? Çünkü videoda da anlattım. Yoğun kaynatacaksınız. Çok kaynattığınızda hiçbir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Yapacaklara da şimdiden afiyet olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.